Peki burada her yeni cihaz daha iyi bir tedavi mi anlamına geliyor, yoksa burada yine bu tedavinin doğru ellerde kullanılması da çok önemli sanırım.
Evet. Doğru eller çok güzel bir e, aslında tanımlama. E, çünkü kontrolsüz güç güç değildir. E, o nedenle e, kişiselleştirilmiş tedavi e, dediğimiz e, kanser programımızın da e, temel amacı olan e, yaklaşımda öncelikle hastanın hangi tedavi alacağına ortak olarak karar vermek, arkasından bu tedavi e, aşamasında ister cerrahi olsun, ister radyoterapi olsun hangi teknikle yapılacağına yine e, ortak karar verdikten sonra bunu e, güvenli bir şekilde gerçekleştirmek söz konusu. Gelişen teknolojinin en e, büyük problemlerinden bir tanesi çok sıkı kontrol edilmesinin gerekliliği. Onun için e, bir bölümde geliştirilmesi gereken bir kalite kontrol programı olmalı. Elimizin altındaki bilgisayar sistemlerinin hastaya vereceği radyoterapiyi e, gerçekten istenilen bölge, istenilen dozlarda verebildiğinin e, günlük olarak teyidinin gerçekleştirebilmesi gerekiyor ki evet, e, o yüzden güvenilir radyoterapi alabilmesi için bir bölümün iyi bir kalite kontrolünün olması e, şart.